Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz serimize, Silverrun map'indeki maceramız arkadaşlar. Yanımda tabii ki de Lynch var gene. Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk kardeş, ne haber?
İyi kardeş, uğraşıyoruz işte biliyorsun. En son daimayı düzleştirdik falan, orada bir hafriyat vardı sağlam. Şimdi seninle ne yapacağız bugün biliyor musun? Tahmin et.
Ne yapıyoruz? Bugün ameliye çalıştıracaksın değil mi?
Bugün çalıştıracağım.
Dün çalışmadık.
Geçen sefer sen hiç çalışmadın. Boş boş gezdin sadece. Bu sefer çalışacaksın kardeşim.
<laughs> Yandık ya.
Sen niye yürüyerek götürüyorsun bizi diğer çiftliğe şimdi? Hadi koşalım hadi. Hadi yarış kardeşim bakalım.
Başka nasıl gideceğiz?
İlk kim varacak hadi. Hadi bakalım ilk kim varacak.
Yürümeden nasıl gideceğiz?
Hadi ilk kim varacak. Hadi koş lan. Geliyor mu lan?
Arkandayım.
Kardeşim işte her zaman arkamızda olursun. Önümüze geçemezsin.
Çünkü arkandayım.
Çünkü Cemo her zaman en hızlısı. Bak bak masaya ilk ulaşan kazanır. Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. <laughs> Ya Allah'ım ya.
Allah'ım ya.
Şimdi arkadaşlar şaka maka geçen bölümde düzleştirdiğimiz yeri, tarlayı, şurasını komple süreceğiz arkadaşlar. Komple nadas yapacağız oralara. Nadas nadas. Şimdi Lançı kardeş ben diyorum ki bizde bir tane saban vardı sanki ya. Yok mu bende saban?
Bakalım var mı sabah bize?
Saban bende var mı ya?
Yok. Yok yok.
Kanka kiralık makine varmış lan bende. Çevir bunu. Şimdi saban bende harbi hiç yok mu lan?
Yok ya.
Enteresan diyorsun. Bu ne lan? Bunu boş ver. O zaman kanka ben bir tane Rus zabankesinden alayım.
Dip kazan var.
Voltaire mi olsun, Deli Tire mı? Hangi istiyorsun? Voltaire mı, Deli Tire mı olsun?
Dur bakıyorum.
Deli Tire olsun değil mi? Deli lastik olsun, deli. Deli lastik iyidir. Tamam hadi. Satın aldım kardeşim bir tane. Ya da bunu satın alayım mı ya? Hadi al ya, al bulunsun, ne olacak oğlum. Satın aldım Rus lastiğini. Ama Lançı kardeş sen hiç söylemiyorsun. Oyunun sesi bende %10'da şu an.
Arttır kardeş.
He, arttırdım. Şimdi Lancı kardeş bir de bir saban daha lazım. Onu da kiralayalım o zaman direkt. Lancı'yı arkadaşlar şunu mu kiralasak?
Kiralayacağım mı?
Bu da 550 beygir istiyor diyor arkadaşlar ama dümenden mi 550 istiyor acaba? Bence arkadaşlar bunu Lancı alsak olabilir. Ya da şunu mu alsak Lancı'ya? Bu ne oğlum? Bunu kullanamaz o bunu. Daha başka bir şeye bakalım.
Lemken al ya.
Lemken mi? Yok lan. Yok sana Lemken'den.
Lemken al oğlum.
Kverneland alacağım sana şimdi.
Tamam hadi Kvarland al.
Kverneland değil de ben şunu beğendim. Şunu alacağım sana. Hadi. Gel bakayım.
Ne aldın? Neyle geleyim?
Şeyli mi alayım sana? Kesik çapalı mı alayım sana? Normal çapalı mı?
Normal çapa parçalamasın.
Tamam tamam hadi.
Toprağı dibine kazacağım ben kazacağım.
Dur lan kiralayacağız he. Şimdi kardeş ben K7'yi alayım. Sen de şeyi al kanka. Neyi al biliyor musun? Bak. Neyi al lan? Hangisi almak istersin? Ne uygun olur sana?
Düşünüyorum şu an. Halen düşünüyorum. Halen düşünüyor ki.
Case Magnum mu bu?
Kanka Claas al ya.
Stagger.
Claas al. Şu Claas var ya, belden kırma şey dört tekere dönen hani. O güzel olur sana. Nerede o Claas? Nereye bıraktın onu en son?
Bilmiyorum ki. En son nereye bıraktık onu? Modunu çıkarmadın değil mi?
Hayır oğlum, niye çıkarayım olmadığını ben? Kanka burada bir yerdedir o ya.
He buldum tamam.
Buldun mu? He. Sen onu al kanka, ben de belden kırmalı geleyim. Bekle ben kanka, beraber gidelim. Bekle ben biraz.
Tamam gel deponun oradayım.
Aynen bekle, geliyorum. Ben de K7'yi aldım. G7 ile kıyma makinesinde geliyorum kardeşim. Kıyma makinesiyle nadas yapacak. Hadi bakayım. Kıyma makinesi 32 gidiyor.
Seninki 55 gidiyor.
Olsun.
Gel.
Olsun.
Gel gel.
Benimki daha kuvvetli.
Oğlum seninkinin lastiklere bak, benimkinin lastiklere bak.
Evet. Benimki harbi kıyma makinesi. Bak sinyalimi verdim kardeşim. Geçiyorum. Bekle. Bekle. Hop tamam. Ben şeridime geldim kardeş. Sinyal niye kapanmadı lan? Neyse kapattık.
Kaç gidiyor seninki? 38 mi?
32 kanka. 32 gidiyor. Ya max hızı bu kadar. Daha vites yok.
Tamam ben yardım geliyorum arkandan.
Evet. Hadi bakalım. Konvoy mu be? Konvoy mu be?
Konvoy konvoy.
Benim makineyi bir boyayalım ya. Onarayım, onarayım bir de boyayayım değil mi ben?
Benimkini de onarma lazım.
Çizik baya benimki.
Onarma lazım.
Tamam seninkini onarırız. Benimkini boyarız da. Çünkü baya bir boya moya gitmiş benimkinde. Tabii kardeşim Rus makinesi arkadaşlar tabii ki de çok çalıştığı için boya moya kalmamış makinede. Kardeşim arkadan değdireceksin galiba sen.
Biraz ona uğraşıyorum da olmuyor ya.
Olmaz olmaz kardeşim. Hop şimdi şöyle çekelim. Seninkini de çek arkaya. Ben de ikisini birden halledeyim. Heh. Benimkini onarmak için 5000 euro istiyor.
Gayışı boya.
Boyamak için 40.000 euro istiyor. 40.000 euroya boyadım benimkini. Seninkini boyamayacağım. Sadece onaracağım. Senin ağırlığı da onardım.
Vay vatan.
Çünkü kanka senin de boya var zaten. Senin boyası daha iyi. Oy parladı lan benim makine.
Tamam. Gel bir yakıt dolduralım.
Harbi parladı ya. Yakıtı fullleyelim aynen. Benimki biraz azalmış. Ne kadar alıyor seninki?
İşte bir 100 litre alır.
Yok yok, toplam ne kadar alıyor diyorum.
620 litre.
Oo benimki 1160 litre alıyor lan.
Aa sen doldururken ben dolduramıyorum galiba.
Sabah akşam doldurabiliyor olman lazım ya.
Yok olmuyor.
Yanlış yere gelmişsindir belki. Sende doldurma yetkisi yoktur, dur.
He. Yok şimdi geldi bak dolduruyor. Demek ki iki araç aynı anda doldurulmuyor.
Olsun olsun, ben sana yetki gene vereyim. Çünkü saban baban süreceğiz şimdi. Heh, şimdi. Şimdi ben takayım benim sabanı, Rus sabanını. Sen de senin şu kırmızı Gregory Beston'ı tak. Bak tam senlik saban ha. Tam senin traktöre kanka. Sabanlar ikisi de kesik olmayan çapalarla birbirine uyumlu.
Kıyma makinesi.
Hadi bakayım. Gel bakayım kıyma makinesi. Gel bakayım. Bu arada benim bu traktör inşallah çeker bunu. Kaç beygir bu traktör? 420 miydi lan bu? Oo kanka bu traktör 390 beygir lan.
Beygirim düştü.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim, bu traktör çekmez oğlum. Ben bunu bir max beygir yapayım kanka ya. 390 beygire çekmez bu.
Hadi swap'la gel.
Ben buna bir bu arada kanka bunda harbi 420 beygire çıkınca motor değişiyor komple.
Swap'la gel.
Şu an bunda V8 var galiba. Swap yapınca Amerikan sıralı altı Amerikan motora geçiyor olması lazım. Cumins'e direkt. Bekle bir ayarlayayım ben onu. Aynen 420 daha fazla olmuyor değil mi? Aynen 420 beygir en kuvvetlisi. Yani bir 30 beygir ateşledik. Arkadaşlar. O 30 beygiri de kanka 82 bin euroya patladı bana. Güzel.
Güzel. Swap pahalı çıktı.
Swap card. Ama kardeşim şimdi bak bu mantıklı bak. Öyle John Deere'lerdeki gibi şey değil yani öyle. Hadi 30 beygir geldi yazılım attık 2000 euro falan değil yani. Burada direkt şey komple motoru swaplıyoruz. 80 bin euro kardeşim sandık motor geliyor. Çekişte bir şey fark etti mi? Şu an bir şey hissetmiyorum ama fark etmiştir herhalde. Yani sonuçta bir o ekstra 30 beygir geliyor arkadaşlar.
Tarlaya gidince görürüz.
Boru değil yani.
Benimki kaç beygir?
Seninki 300 380 aynen.
180 mi?
370 küsür seninki. İşte seninki 370 küsür, benimki de 420. Benim sabah bir şey daha büyük. Hani aşağı yukarı aynı hızları çekiyor olmamız lazım. Ama benimki tabii vitesli, seninki CVT olması lazım. Vari.
CVT o bende o iş.
Seninki bağırıyor şanzımandan. Kanka çok güzel gözükmüyor mu ya? Böyle arka arkaya gidiyoruz falan böyle.
Evet ben güzel gözüküyor. Arkandan geliyorum 32 sabit.
Mükemmel ya. İşte arkadaşlar hayat böyle oynayınca güzel. Farming böyle oynayınca güzel arkadaşlar. İşte farming arkadaşlar. Farming videosu ne zaman güzel biliyor musunuz? Lunch ile video çekerken Lunch'ın arkada sokaktan birinin korna bağırtması güzel arkadaşlar yani. Yani hayatın güzel <laughs> güzel olan şeyleri bunlar arkadaşlar.
Ne yapayım dayı, balkonu açmıyor mu? Hava almıyor muyuz? Yanalım mı?
Şimdi birazdan arkada mesela biçer döver geçecek Lunch'ın. <laughs> Biçer döverin sesini duyacağız.
Yok içeriler bugün geçmez. Bugün geçmez. Bugün sadece araba kamyon.
Ya pazar dinleniyorlar mı pazar günü?
Pazar dinleniyor.
Vay amına koyayım. O nasıl biçerci lan, pazar dinleniyor.
Oğlum sokaktan geçemiyor adam kanka. Yani akşamdan bir yere gitmesi gerekip makineyi bırakması lazım. Gündüz geçmiyor o yüzden.
Ha gündüz geçemiyor. Vay anasını. Hadi bakalım kardeş. Gel bakayım. Gıyma maşın gıyma.
Geliyoruz kardeş.
Aa kanka dur lan, daha düzeltmemiz gereken yerler vardı map'te. Ben onları düzeltmedim. Unuttuk.
Tam düzeltirsin şimdi.
Neyse hızdan düzeltiriz. Şimdi varalım oraya. Hızdan düzeltirim ben oraları. 120 bin euro yeterli olur diye düşünüyorum oraları düzeltmek için.
Oğlum benim saban galiba kanka 12 ton.
Olabilir kanka. Benim saban da
14 ton. 14 ton. Yuu.
yok 14 ton değil kanka. Multiplayer oynarken şey oluyor. Ağırlıklar bu bozuluyor gene FS19'daki gibi. Ben onu fark ettim. Bozuluyor ağırlıklar. Ben binince şimdi doğru gösterecek. Ben bakarım şimdi sana.
Makine 14 ton kanka. Öndeki ağırlık kaç? 1 ton mu bu?
1,5 ton.
1,5 ton mu?
1,5 ton olması lazım.
Tam 1,5 çıkardım mı 12 ton 13 ton falan yapıyor.
Olabilir de o gerçekten 12 ton değildir ama. Gene de.
Doğrudur ya. Bilmiyorum. Ama makine o kadar olamaz kanka. 12 ton saban mı olur?
Benim saban şu an Tam 7 ton geliyor benim saban şu an. Ki gerçekten de o kadar geliyordur yani. Tam doğru benim sabanın ağırlığı. Ver bakayım seninkine.
Frenler de tutmuyor oğlum baksana.
Ver bakayım. Senin saban harbi 15 ton falan.
Oğlum ben diyorum ki bu makine niye çok bayıldı?
<laughs> Makine bayırı çıkarmıyor boş sabanla değil mi?
Frenler bile tutmuyor oğlum. Frenler bile tutmuyor, sana bastım. Mesela yolda köklüyorum.
<laughs> Durmuyor değil mi? Ulan ananı sat ne oldu lan falan.
Durmuyor.
Evet hadi bakalım. Kardeş başlayalım. X diyelim açalım.
Hadi devam.
Açalım zabanı. Nasıl satayım mikrofon gibi ya çarpıyor şeye. Heh. Şöyle yapalım arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk lan? Heh, home'dan kapatalım şunu. B diyelim arkadaşlar, döndürsün zabanı. Ve bismillah diye başlayacağız arkadaşlar. Düzleştirdim. Yani olduğunca elimizden geldiğince düzleştirdim buraları. İlk çizgiyi ben gideyim kanka, sen de arkamdan gelirsin. Ama bu saban şey olmuyor mu? Daha fazla açılmıyor değil mi? Bu kadar aynen. Mouse falan tuşu yok bunda. Tamam, demek ki daha fazla açılmayacak bu. V diyelim arkadaşlar, indirelim sabanı. Y diyeyim ben. Tamam. Şu an arkadaşlar zabanı asıyoruz. Dur bir saniye blok indireyim. İkinci blokun ikinci viteste çekiyor mu? Çekiyor. Üçüncü viteste çekiyor. Dördüncü viteste çekiyor arkadaşlar. Tam da maksimum hızına çekiyor sabanın. Maksimum RPM, maksimum hız dengeliyor. Mükemmel bir şey arkadaşlar. İşte böyle yavaş yavaş geleceğiz. Yavaş yavaş süreceğiz arkadaşlar. Şimdi burayı komple böyle. Lunch kardeşim de benim arkamdan gelecek. Çekiyorum traktörü reis. Tamam zaten max hız onun o kadar. 13 ya da 14. Oğlum şurada karşıda kanka düzeltilmemiş yer kalmış oğlum. Hiç söylemiyorsun ya. Görmedim harbi onu. Nasıl gözükmüyor oğlum ya? Nerede orası şimdi?
Yakına gidince ama çalılar var.
Peyzajdan gözükmüyor da şimdi. Onun yanına bir gitsene. Neresi orası bakalım.
Nasıl gözükmüyor?
Heh gördüm.
Tam bu böyle boşluk var ya orada.
Gördüm dur.
Küçük bir nokta kalmış.
Gördüm gördüm. Heh, şöyle arkadaşlar düzleştirelim burayı da. Heh tamam. Evet. Sanırsam oldu arkadaşlar. Haydi bismillah diyelim. Devam ki lan reis, devam ki.
Böyle.
Kanka zaten 14 gidiyor max yani. Ara mı açılıyor 14'te?
Ben de 14 gidiyorum.
Pek aranın açılacağını sanmıyorum yani. Haydi bakalım arkadaşlar. Tatlı bir darla işinden hepinize selamlar. Buranın kanka büyük ihtimalle böyle köşelerini falan sonra daha küçük bir sabanla falan ekstra düzelttiririm ben diye düşünüyorum. Çünkü böyle olmaz bu. Güzel, bayağı güzel arkadaşlar. Çok çok mükemmel bir tarla olacak burası. Ciddi güzel bir tarla olacak. Kocaman dev gibi. Haydi bakalım. Tahmini kanka kaç saatte süreriz burası seninle? <laughs> Tahmini var mı?
Bir buçuk saatimiz var.
1-3 saat var değil mi? Büyük ihtimalle bu videoda bitmeyecek bile burası ama yani yapabildiğimiz kadar yaparız kanka. Kalanını zaten video dışı veya video dışı değil de canlı yayında yaparız kalanını. Arada böyle ağaçlar var. Bu ağaçları kanka şu önündeki ağaç var ya, onu bir yok etsene sen geçerken. Onu bir sen bir cılasla ön ağırlıkla bir kopartırsın kökünden kardeşim.
Ben de.
Ben güveniyorum sana. Senin traktöre benim güvenim tam.
Dönerken bekleyeceğim ben seni. Sıkıntı yok. Şurada birazcık düz değil şuralar. Bir tık kaba şeyler var arkadaşlar. Pütürler var ama onları ben zaten ileride düzeltirim. Problem yok. Hani sabanla sürdükten sonra kalmış olan pütürler daha iyi gözükecek. Kalan böyle ne varsa pütür olarak onları sonra zamanla yavaş yavaş düzeltirim ben oynadıkça. Şimdilik tarlayı bir oluşturalım da. Lancı kardeş sen şu komşuya da söyle, şu benim solumda olan şu şeyi direğini çıkarsın oradan kardeşim, şu ampulü buradan. O benim tarlamın toprağına giriyor. Tartışmayalım onunla. Zaten gelmiş böyle dağ tepeye ev kurmuş pezevenk.
Ya adam şimdi Almanca, ona bir şey söyleyemiyoruz.
Söyle ona. Ben söyleyeceğim ona kardeş, söyleyeceğim. Sen söyle. Camo'dan selam vardı. O ampulü de alaymışsın ona. O ampulü oradan alaymışsın dedi de. O anlar kendini.
Söyleriz bakalım ne diyecek, ne tepki verecek.
Öbür sefer de o ampulü orada görürsem zaten ben kökünden sökeceğim onu. Şöyle arkadaşlar. Şuradan bence artık dönebiliriz. Yavaş yavaş. Oy, motorcu arkadaşlar geçiyorlar gene. Gene ses mükemmel. Motorcu arkadaşlar sağ olsunlar. Her videoda arkadaşlar kendilerini belli ediyorlar. Kaçırmıyorlar hiç benim videoları. Sesler her zaman geliyor caddeden. Büyük ihtimalle videoda gene geldi ama neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şurada mesela biraz böyle çok biraz pürüzsüzlük kalmış. Yani biraz daha düzeltebilir. Onlar arkadaşlar ileride düzelteceğim ben, dediğim gibi problem yok. Şimdi kanka tam komple sürünce burayı şimdi belli olacak böyle şeyi, etrafını çizmiş olacağız da tarlanın boyutu belli olacak.
Aynen.
Ama bence dev gibi bir şey olacak bu ya. Dev gibi bir şey olacak.
Oğlum kocaman bir şey oldu ya.
Hatta kanka burada daha genişletebilir alanlar bile var biraz ama neyse onları belki bir daha ileride ben böyle yavaş yavaş ağaç, birkaç ağaç kese kese, birkaç ağaç kese kese daha genişletirim bu tarlayı. Belli olmaz arkadaşlar. Burada kök bile kalmış lan. Yok edilmemiş kök var burada.
Kanka kalmış olabilir ya.
Burada mesela düzeltilmemiş bir yer kalmış arkadaşlar. Saban bile batmadı orada bakın. Ben bu çok yamuk olan yerler arkadaşlar sonra peyzajla kapatırım belki geri. Hani neresi böyle çok gereksiz diyorsam orada birazcık peyzajla geri kapattırırım. O problem değil arkadaşlar. Gölün yanından böyle züre züre geleceğiz arkadaşlar. Yani burası bence şöyle gelebilir kanka. Böyle tam bunun ucuna böyle. Ha şöyle. Şimdi Lancı kardeş sen bir bekle, ben bir döneyim şuradan.
Oğlum çok büyük tarla oldu ya.
Bayağı büyük oldu. Ciddi büyük oldu. Ben daha map'ten bakmadım ama bayağı büyük olduğunu aşağı yukarı görüyorum şeyden. Mini map'ten.
Şöyle bir döneyim de map'ten bir bakacağım ona. Kanka şu ucu biraz genişletsene sen ya. Ben biraz geri çekip map'e bakacağım. Sen şöyle bir genişletsene. Senin saban daha küçük ya.
Nasıl genişleteyim?
Şu başı biraz daha böyle şey yap. Ama zaten oldu, tamam gerek yok. Oldu kanka zaten. Şu bende bir parça kaldı bak, şu küçük arkamda sürmedik. Onu bir alsana sadece. Tam bak arkamda benim. Küçük bir parça kaldı. Heh, tam o, tam o. Al onu kanka. Hadi ben gazlıyorum yavaştan. Oğlum bu arada biz tek gidişte yani bayağı götürmüşüz lan genişlik olarak.
Tabii tabii oğlum.
Bayağı bayağı almışız yani. Ben çok köşeden gitmeyeyim de sonra kalır parça marça. Başa bela olmasın da. Dur bir ben map'ten bakayım şuna ya arkadaşlar. Ne kadar büyük olmuş. Nasıl bir şey oldu acaba? Oğlum inanılmaz büyük bir şey lan bu. Kanka bu arada bu 2 numaralı 1 numaralı tarla falan var ya, bu onlardan çok daha büyük bir şey. Çok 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 daha büyük bir şey.
Tabii tabii.
Ve burası arkadaşlar komple ormandı ya. Hatta arkadaşlar belki şuradaki şu parçayı da biz kesip ileride direkt şöyle bir tarla yapabiliriz buraya ha. Aynen çok mantıklı olur, direkt şöyle düz alırız arkadaşlar. Böyle yaparız. Şurayı da birazcık ben düzleştiririm. Buradan da komple şöyle düz alırız. Şuradan şöyle dümdüz. Şöyle bir tarla olur. İyi, burayı biraz daha genişletiriz arkadaşlar ileriki zamanlarda. Şimdilik bir ekelim çalışalım bakalım da. İleride kesinlikle çok daha genişleyecek <laughs> burası arkadaşlar. Çok güzel lan. Arkadaşlar işte FS'de böyle şeyler yapın oğlum yani. 100 beygir Timosan, 80 beygir Timosan. Üçlü saban anasını satayım. Dörtlü saban ama böyle ikili lemkan kadar genişlik götürüyor. Onunla bütün bir saban sürüyor sağlam böyle. Boş boş işler aga. Böyle projeler yapın arkadaşlar. Böyle projeler yapın ki FS'den keyif alın, eğlenin yani. Zevk alın oyundan. Diğer türlü oyundan zevk alamazsınız.
Aa bıraktın.
Evet kaldı. Onu sen alırsın kanka ya. Dümdüz devam ediver öyle. Kanka kalıyor. Benim için belden kırmalı ya bir de. Saban da çok fazla geride uzun böyle. Sabanın birinci çapası traktörün arkasından çok uzak, çok arkada. Dönünce belden kırmalıyı birazcık bıraktırıyor arada. Yani olunca bırakmaya çalışıyorum ama gene de. Geliyor musun sen? Dur bekleyeyim ben seni biraz.
Geliyorum geliyorum arkandayım.
Güzel oluyor ya. Cidden güzel oluyor arkadaşlar. Ya şu an burayı timelapse yapmak isterdim arkadaşlar ama büyük ihtimalle timelapse yapamayacağım. Zaman kalmayacak timelapse yapmaya. Oğlum benimki kanka durdum ve iki sabanın arasından yer kaçırdı lan. Hani iki sabanın arasından <laughs> kaçtı yer. Ne alakaysa. Oradan biraz geniş alıver kanka sen. Komple ikisini alıveririz. Ama güzel. En azından traktör arkadaşlar bayağı çekiyor. Problem yaratmıyor. Yani maksimum hızına çekiyor her zaman. Ben birazcık zorlanabilir diye düşünüyordum. Çünkü saban çok ciddi büyük. Ama traktör çekiyor. Problem olmuyor. O iyi bir şey. Ulan Çin'inki zaten çekmesi lazım. Onun traktörü büyük o sabanı. Bayağı güzel oldu. Ama bir de şimdi şey de var arkadaşlar. Tarla dümdüz artık. Eskiden bu tarla 90 derece bayırdı. O zaman traktörler harbi çok zorlanıyordu burada ama şimdi tarla da düz. Yani tarla düz olunca tabii biraz daha da kolay oluyor her şey. Biraz daha da fazla. Az beygir gerektiriyor bütün ekipmanlar.
Traktörler şu an rahatlıkla çekiyorlar burada her şeyi. Bu arada arkadaşlar Lynch şu an canlı yayında. Biz bu videoyu çekerken. Kendisi canlı yayında olur. Videonun arka planını gösteriyor izleyicilerine. Canlı yayınlara da arkadaşlar gelmeyi unutmayın diyelim buradan. Kardeş oradan çok geniş kaldı be. Neyse kanka geniş alıversen öyle. Canlı yayınlara da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Her akşam gibi. Akşam saat 8-9 gibi arası canlı yayın oluyor. Bazen işte gündüzleri de canlı yayın oluyor. Son birkaç gündür gündüz canlı yayın yapmıyorum ama olacak yani. Gündüz de canlı yayınlar oluyor arada. Ama genelde akşam saat 8-9 gibi canlı yayınlar başlıyor. Lynch de canlı yayın yapıyor çoğu zaman. Ben de yapıyorum. Lynch Twitch'te yapıyor sadece. Ben YouTube'da yapıyorum yayınları. Beraber oynuyoruz zaten çoğu zaman. Bizim diğer sunucuda multiplayer olan modlu sunucuda oynuyoruz. Yayınlara da gelmeyi unutmayın. Yani yayın açıldığında hemen nasıl öğrenebiliriz abi diyorsanız da birinci yapabileceğiniz şey Discord'a gelmek. Discord'da yayın açtığımız zaman Discord'da zaten bildirim düşüyor. Media Monsters yayına başladı veya Lynch yayına başladı diye. Ayrıca yapabileceğiniz daha önemli şey YouTube'dan arkadaşlar abone olmanız ve aboneyseniz bile abone ol tuşunun yanındaki zil işaretine tıklayıp oradaki seçeneklerden tümü diye olan seçeneği seçmeniz arkadaşlar yapabileceğiniz en büyük şey olur. Abone olup zil işaretine tıklayıp oradaki seçeneklerden tümü seçeneğini seçtiğiniz zaman ben video yüklediğim an size bildirim gider. Ben yayına başladığım an size bildirim gider arkadaşlar. Ve siz de hemen haberdar olup gelebilirsiniz. İmkanınız var ise gelebilirsiniz o yayını veya o videoyu hemen izleyebilirsiniz. Bu arada desteğe de ihtiyacımız var arkadaşlar. Kanal görüyorsunuz çok fazla izlenmiyor bu aralar çünkü ölü kanallar listesinde diyelim. Tam öyle bir muhabbet yok aslında ama yani ölü kanal gibi görüyor YouTube bu kanalı şu an. Uzun süredir adam akıllı video yüklenmediği için buraya. Ve çok pek fazla önermiyor izleyicilere. Pek fazla YouTube kullanıcılarına önermiyor bu kanalı. Bu kanalın videolarını. Sizlerin desteğiyle arkadaşlar ama buradan çıkabiliriz çok rahat bir şekilde. Yapmanız gereken tek şey ne? Videoları beğenmek, yorumlar yazmak, sık yorumlar yazmak, videoları olabildiğince uzun izlemek. Bunları yaparsınız arkadaşlar. Çok güzel destek olmuş olursunuz ve kanal gelişmeye devam eder. Bu ölü listeden çıkar. YouTube'da lan bu kanal ölmüş artık falan demez. O yüzden desteğinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ben alacağım onu kanka. Sıkıntı yok, sen git. Lan kardeş adam söktü götürdü beni panjuru ya.
Söyleyeyim takılmadım ha.
Nasıl takılmadın oğlum ya? Söktün götürdün panjuru, ben gördüm orada.
Dokunmadım bile.
Ya kardeşim sen görmüyorsun oradan. Ben gördüm. Onları satayım. Traktörden indim elime şey geçti.
Niye durdun lan?
Traktörden indim elime <laughs> motorlu testere geldi. Dur kanka şu düzelteyim ya.
Senin saban kayıyor ha.
Olabilir, belki kayıyor da olabilir.
Sağa doğru kayıyor. Hadi ilerle ilerle.
Aa harbi kayıyor lan.
İlerle ilerle.
Harbi kayıyor saban.
<clears throat>
Ben de diyorum kanka niye böyle sürekli bırakıyor falan. Harbi sağa doğru kayıyormuş benim saban biraz arkadaşlar. Öyle bir muhabbeti varmış. Kardeşim sen bilmiyorsun. Benim saban yeni teknoloji değişken çalışma genişliğine sahip. Tarlanın eğimine göre çalışma genişliğini kendi daraltıyor, genişletiyor kardeşim. Bu yeni teknoloji.
Anasını satayım. Bunun teknolojiye bak be.
Yeni teknoloji. Tümosan'da olmayan teknoloji bu. Bir de kanka benim traktör için belden kırmalı ya. Dönerken götünü oynatıyor. Götünü oynattığı zaman ekstra kaydırıyor da sabanı. Saban zaten kayıyormuş. Bir de götünü oynatınca sabanı ekstra kaydırıyor falan. İyice sağa sola oynuyor saban. Neyse gerekirse ben satarım bu sabanı ondan sonra. Şu tarlayı bitirelim. İyi çalışmıyorsa bu sabanı ben satarım. Seninki zaten kiralık. Ondan sonra başka bir saban alırız buraya. Ya da belki direkt seninkini alırım. Seninki güzel sabana benziyor çünkü. Bana burada iş yapar gibi duruyor. Beğendim o sabanı, güzel mi?
Bence güzel ama çok ağır.
Ya o ağırlığını kanka düzeltirim ben, o sıkıntı değil. Onu dosyadan düzelteceğiz normal.
Harbi çok ağır.
Bir ağırlığa getireceğiz. O büyük ihtimal gerçek hatta 6 ton falandır. Yani onun demirleri kalın ama 6 ton falandır.
14 ton kanka saban. 14 ton saban mı olur?
O çünkü kanka oyundaki bu çok uzun Gregory Besson var ya, onun üzerine yapılma. Onun kısaltılmış hali bu.
Büyük ihtimalle.
Adam direkt onun ağırlığını bırakmış herhalde. Zaten o sabanda 550 beygir istiyor diyor. Hani orijinali kadar beygir istiyor diye yazıyor. Tamam o kadar istemiyor da hani yazısını öyle bırakmış adam, hiç değiştirmemiş. Onu da bir değiştiririm. Yazarım oraya işte 340 beygir gerektiriyor diye. Ve şeyi de ağırlığını düzeltirim. Onu alırız direkt. Hem biraz daha kompakt bir sabana daha iyi iş yapar bize. Çünkü bu bendeki çok ciddi <laughs> uzun saban arkadaşlar. Çok ciddi büyük işler için üretilmiş bir saban. Bu arada bayağı geniş şey yaptık ha. Hani kanka 2-3 tura, 3. tur değil mi? 3. tur atıyoruz.
Evet üçüncü tur.
Ve hani tarlanın çok büyük kısmı bitti bile yani. 3 turda arkadaşlar. Kanka zaten bence bu turdan sonra zaten yeterince genişlik oldu. Direkt işte git gel yapmaya başlayabiliriz bence.
Tamam.
Bundan sonra direkt git gel yapmaya başladım. Çünkü yastıklama bayağı genişledi zaten. Kardeşim ben nehre dalıyorum. Bir traktörü şey yapmış, susamış benim traktör. Traktörü bir sulayayım. Şimdi şöyle bir indireceğiz sabanı. Haydi bakalım arkadaşlar. Lancia kardeş de geliyor orada. Güzel. Güzel.
Bu kenardan git gel mi yapsak? Uzun taraf bu taraf ya.
İşte buradan git gel yapacağız zaten oğlum. Yastıklama bayağı oldu yani. Direkt buradan git gel yaparız.
Oo bana bayağı ping girdi.
Olabilir kanka, girer arada. Şimdi odun modun odunlar titreşmiştir falan, bir şey olmuştur.
Bir şey olmuştur aynen.
Dünya kadar odun var. Benim de şu an zaten FPS şey yani çok yüksek değil böyle hani. Yani iyi gene ama hani normalden bir tık daha düşük olduğunu hissediyorum şu an. Hani bir muhabbet var yani, ağaçlar maaşlar bir şeyler çart çut. Bir şeyler bir şeyler oluyor. Haydi bakalım canavar reis, canavar. G7 ne bu lan? G7 ha, G742. K742 kardeş.
Oğlum çok büyük tarla lan.
Kanka şurada kaldı biraz ya, onu halledersin sen ya. Ben güveniyorum sana.
Dayı bırakma be.
Kardeşim ben mi bırakıyorum anasını satayım? Saban kayıyor mu bir şey oluyor. İkide bir. Olur ya olur ya kardeşim, burayı biz hallederiz ya. Bu arada kanka büyük ihtimalle yani bir 40 dakika daha direkt burası biter. O kadar da yavaş olmuyor yani.
Biter biter.
He. Sadece bu videoya büyük ihtimalle yetmez. Oraya ben alacağım kanka bu yamuk kalan yeri.
Buradan geri mi gidiyorsun şimdi, dönmüyorsun.
Aynen buradan geri gideceğiz. Zabanı dur, zabanı çevireyim. Ne oluyor oğlum ya? Oyundan geliyor sandım.
Biri kaza yapıyor galiba.
Lan niye indirmedi sabanı ya? İndirdim sabanı sözde inmedi.
Ben gidiyorum, arkamdan gelirsin.
Kardeş illa anasını satayım Mithat gibi. İlla hep birinci olacağınız, hep önden gideceğiniz anasını satayım.
Yok be oğlum, biraz da arkadan çek.
Ya bırakın şu çocuk işlerini oğlum ya. Şöyle temizleyeyim arkadaşlar. 4'te kaç gidiyor? 4'te 16 gidiyor. 4'te 16 biraz fazla gelebilir arkadaşlar gibi ama. Deneyeceğiz bakalım şimdi. Zaten şimdi başa gelince gene bekleyeceğim ya 20 dakika nasıl satayım. Hani başa şu an varma hiçbir şey ifade etmez.
Olsun, bir şey olmaz.
Tamam, bu viteste daha rahat gidiyor arkadaşlar. Kesicide gitmiyor traktör en azından. Bu vites daha rahat geldi gibi bizim traktöre. Ya bırakma şunu be kardeşim ya. Bırakma şunu ya. Bıktım artık. Çalılı yerlere gelmeye başladık arkadaşlar. Artık calılıkları sürüyoruz. Calı çırpı ne varsa ot mot. Onları sürüyoruz arkadaşlar. Güzel bir gürbü olur onlar burada. İş yapar bize verim açısından diye düşünüyorum tabii ki de. Emin değilim ama. Normalde bunların güzel gübre yapması lazım. Burası bir de kanka orman yeri falan ya. Mesela gerçek hayatta böyle bir şey yapsan buradan çok çok iyi verim alırsın ya. İlk böyle 2-3 sene çok ciddi verim alırsın buradan. Odun kıymıkları mıymıkları var arkadaşlar. Kesmişsin burayı hep. Evet. Maalesef ki arkadaşlar videoyu burada bitireceğiz. Neden bitireceğiz diyecek olursanız arkadaşlar. Kameranın kartı doldu. Facecam'in daha fazla facecam çekemeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Çok uzun süre çektik. <laughs> Da zaten video burada bitireceğiz. Yani bir saatte yaklaşıyor video. Yani 40 dakikaları geçti. Burada bitireceğiz arkadaşlar videoyu. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kalan kısmı da zaten canlı yayında büyük ihtimalle linçle süreriz. Hani video dışı yalnız süreceğim sanmıyorum. Hani yalnız da sürebilirim ama canlı yayında süreceğim. Yani kayıt dışı sürmem burayı.
Canlı yayında da gelmeyi unutmayın dediğim gibi. Canlı yayında süreceğiz buraya arkadaşlar. Ve öbür bölümde buraya sürülmüş şekilde başlayacağız. Öbür bölümde buranın ekimini yapacağız arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Ve ayrıca arkadaşlar yorum da yazın. Yorum önemli. Yorum güzel bir şey. Yorum yazın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteğinizi bekliyorum. Bay bay.